Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün çekeceğimiz video şey olacak. Arkadaşlar Car Driving School Simulator. Hemen oyuna girelim. İsteyenler indirebilir. İsmi Car Driving School Simulator. Simulator. Arkadaşlar ben buradan görevleri yapmayacağım. Sürüşe basmıyorum. Burada birkaç görev yapmamızı istiyor ama biz ne yapacağız? Biz normal süreceğiz. Ama nasıl yapılıyordu? Sürüş yapardım. Bakalım bu muydu? Bu değilse ama bunu bir yapalım bakalım. Bu muymuş yine de. Bu değil, o zaman direkt bırakalım. Devam et değil. Dersleri ana sayfaya dönelim. Arkadaşlar Magazine girelim. Yok. Arkadaşlar bulamıyorum. Arkadaşlar olmadı. O yüzden ne yapalım biz de? Başka oyun oynarız. O zaman Red Ball 4 oynayalım. Onu ayarlarsam başka bir sefer oynarız arkadaşlar. Arkadaşlar bir 9. bölümümüze girelim. Ben birazcık oynadım bakmak için.
Arkadaşlar kendimi şuraya koyuyorum ve hemen başlayacağız. Arkadaşlar hayır düşüyordum. Hemen başlayalım arkadaşlar. Hayır ne yaptım? Yanlış yaptık ya. Bu bir dursun. Mecburen almam gerekiyor galiba. Almam gerekiyor evet. O zaman hemen şunu yere atalım. Onu orada öldürürüm. Git ya. Ay. Yine canımız gidiyor. Hı, gitti. Ama işte bunu buradan nasıl çıkartacağım? Bunu düşündük ve çıkarttık arkadaşlar. Hemen burada tüm yıldızları da almaya çalışıyorum. Yapabildiğim kadar alacağım. Arkadaşlar full yıldız da alamazsam öyle devam ederiz ama ben onu sonradan düzeltirim. Arkadaşlar buradaki taktiği, burada ne yapacağımızı bazı kişiler bilmeyebilir. Burada oradaki kolu çeviriyoruz. Hayır, hayır gitti. Oradaki kolu çeviriyoruz. O normal zıplamaya çalışmayın çünkü olmuyor hiçbir şekilde. Oo yaptık. O, ben onda çok zorlanıyorum. Ve bunu da yaptık. Yani arkadaşlar kısa bir ekrandan sonra geri döndük. Ve son bir hakkımız kaldı. Hemen bu hakkı da güzelce değerlendirelim. Hayır, hayır, hayır. Ve arkadaşlar geriden karşınızdayım. Reklam izlemek gerekiyor. Ben de bir reklam izledim çünkü canımız bitmişti. Hadi hadi ve oldu. Bu burada çok önemli buraya. Çok iyi bir şekilde tamamlamam lazım derken evet çok ben burada çok zorlanıyorum. Bu sular çok zor, çok kayganlar. Bu hemen yedik ve buradan da buraya. Bunu da yedik arkadaşlar. Şimdi de ikinci bölümümüz yani 10. bölüme gidiyoruz. Düşürmeseydim yani. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün hayır alamadık geri. Hayır, hayır, hayır. Çok iyi. Hayır. Ve evet. Arkadaşlar kendimi çok zor gösteriyorum size, o yüzden gittim. 1, 2, 3. Olmadı. O zaman biz de yeniden deneyerek yaparız. Ve bu... Hayır, yıldız kaldı. Yıldız kaldı. Saymam. Yıldız kaldı saymam. Arkadaşlar 11. bölümde yıldızımızı bırakmışız. Hiç öyle bir şey hatırlamıyorum ama o yukarıdaki yıldızı bırakmışız galiba. Hemen deneyelim. Devam. Aldık. Ve aldık onu da. O geldi. Buradaki mantık da çok geldi. O çok geldi. Bize ağırlık. Arkadaşlar o karenin oraya gelmesi gerekiyor ama size yaklaşmayacak. Ucuda duracak ki ağırlık versin o sizi taşıyormuş gibi oluyor. Yeniden bir deneyelim. Olmadı. Bakın arkadaşlar. Bakın buraya kare geliyor. Siz direkt bunu da alıp ittireceksiniz ama çok hızlı olmanız gerekiyor. Yavaş giderseniz olmaz. O oraya kadar gelir o zaman ve iki ağırlık oraya, tüm ağırlık oraya gider ve düşersiniz. Arkadaşlar bakın burada hiçbir şey yok ama orada bir şey var. Mesela bu beni taşıyamaz ama ben buraya geldiğimde benim ağırlığım geliyor, yani oradan geçebiliyorum. Ama o buraya kadar geldiğinde düşeriz hemen. Gördünüz mü arkadaşlar nasıl gitti hemen? Hemen düşülür. Hemen biz gidelim ve yıldızlarımızı da alalım. Ve devam edelim bölümümüze. Hayır. Hayır. Çok zor. Çok zor şeyler yaptık. Ve buradan da geçtik ve hayır. Arkadaşlar 12. bölümde yenildik. Arkadaşlar az önce altını alamadığımız için baştan başlattım. Yukarıdaki altını da alamadık. Yani yoksa ben 12. bölümü hemen geçebiliyorum. Yaptık. Hayır, yanlış yaptık. O yüzden öldüm.
Hayır, geri atma kendine. Arkadaşlar, Red Ball oynamamıştım ben videoda hiç. O yüzden bugün oynadık. İsterseniz gelir. Gördünüz arkadaşlar. Hemen burayı hızlı bitirmek istiyorum. Gördünüz ve evet. Zıp. Madalya kazanmışız. Hemen ekran geldiği için. Arkadaşlar, geriden karşınızdayım. Buradaki taktiği bilmeyenler olabilir. Burada yapacağımız şey, buraya gidiyoruz. Buradan bunu, o aracı yaklaştırıyoruz. Oraya, yukarıya aracı arkadaşlar anlatayım. Aracı ortaya doğru yaklaştırıyoruz. Öbür taraftan da zıplıyoruz. Zıplıyoruz üstüne. Oradan yıldızı alıyoruz ve bu kendi kendine zaten buraya sürükleniyor. Hemen gidelim. Burada iki tane olması lazım. Aynen öyle. Oo, burası çok zor. Yani burada çok zorlanıyor insan. Birazcık da sabırlı olmak gerekiyor. Ama ben yaparım. Arkadaşlar, ben yaparım. Ve bunu da geçiyoruz. Yani 13. seviyedeyiz. Burada bilmeyen olabilir. Çünkü bu birazcık kafa karıştırıcı. Çok hızlandım. Arkadaşlar, bazı kişiler alt, yani buraya gidiyoruz ilk önce, bunu herkes bilir. Ama oraya gitmeden bizim yetişmemiz lazım. Bunu böyle sürüklüyoruz arkadaşlar ama burada duruyoruz. Ki bu inmesin. Ve hemen hayır hayır hayır. Ne yaptı? Ne oldu? Öldün. Öldün ha? Öldün. Öldün. Öldürdük arkadaşlar. Gördünüz mü? Hemen yapalım bunu da. Burası da basit. Burada bu aynı taktik, bunu ileri doğru götürüyoruz ve yıldızımızı kapamıyor muyuz? Heh, şükür. Ama ben buradan zıplarım bence. Yani. Oo, süper. Ve 14. bölüme geldik. Bu çok zordu. Hiç yapamıyordum ama altınımızı kaybettik. O yüzden başa dönüyoruz. Sen git biraz. Git de bir öl ya. Öleyim ya. Hayır. Oo, yine baştan.
Arkadaşlar böyle bir gidelim. Gidelim. Sabırlı, sabırlı, sabırlı ve evet. Buradan hemen buradan bunu yavaş yavaş iteklemeyin. Hemen hızlıca böyle itekleyin ki. Hayır! Arkadaşlar çok kötü oldu. Kendimi birden çok hızlandırıyorum ve evet. Allah, çok korktum. Korkutucu. Bunu tabii ki de gidip onu öldürmeye çalışırsam kesinlikle öleceğim. Bunu biliyorum, o yüzden taşı üstüne fırlatıyorum. Zaten son boss bölümü bu. Arkadaşlar 15. bölüm boss oluyor. O yüzden buradan sonrası boss. Evet, gördüğünüz yazıyı, yani boss'a gidiyoruz. Ama biz öncelikle bir ölelim. Niye öldürdüm ya kendimi olayım? Aha. İzlemeler bitti. Arkadaşlar geriden deniyorum ama olmuyor. İzlememiz kalmadı. Niye ya? Oyun oynayacak izin verdi oyun. Okey arkadaşlar, çok kullandık reklamı. Hadi görüşürüz. Burada videomuz bitsin çünkü artık reklamımız kalmamış. Yine deneyelim. Bitmiyor.